Merhaba arkadaşlar, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Haftanın ilk açılış gününde endeks yüzde birin üzerinde değer kazandı arkadaşlar. Ve saat on bir elli ikide Borsa İstanbul'un önemli şirketlerinden Alfa Solar Enerji Kamu Aydınlatma Platformu'na yeni bir şirket alımı ile ilgili bilgilendirmede bulundu. Şirket bir yazılım şirketi arkadaşlar. Bağlı ortaklık bir yazılım şirketinin paylarının bir kısmını satın almış. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil. Şirketimiz Alfa Solar Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından yeni kurulacak olan bir bağlı ortaklık vasıtasıyla enerji sektöründe faaliyet gösteren bir yazılım şirketinin paylarının bir kısmı yaklaşık on iki buçuk milyon Amerikan doları tutarlı işlem bedeli karşılığında edinilmesiyle ilgili olarak söz konusu yazılım şirketinin pay sahipleriyle görüşmelere başlamıştır. Alınan işlemin bir aylık süre içerisinde sonuçlandırılması hedeflenmektedir. Evet, enerji sektöründe faaliyet gösteren bir yazılım şirketi olması ve büyük miktar arkadaşlar on iki buçuk milyon dolarlık bir yatırım önemli. Tabi bundan sonra şirketin sürdürülebilirliği ve bu yazılım şirketiyle birlikte Alfa Solar Enerji'nin daha da büyümesi muhtemel. Bu yönüyle gelecekte şirkete olumlu katkı sağlayacaktır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz de bize destek olmaya devam ediniz.